Merhabalar efendim, Bir Futbol İncisi'nden herkese mutlu geceler. Şampiyonlar Ligi'nde ilk haftayı artık geride bıraktık. Ülke puanında da Şampiyonlar Ligi'nde mücadele eden ülkelerin temsilcilerinin karşılaşmaları tamamlanmış oldu. Biz de sizlerle birlikte iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonu lig etabında ülke puanı analizinin ilk videosuyla karşınızdayız. Her zaman olduğu gibi genel puan durumuyla başlayacağız. altıncı sıradaki Hollanda'dan itibaren on birinci sıradaki Yunanistan'a kadar Türkiye bölümünü irdelerken Azerbaycan tarafında daha geniş bir havuz var. Ancak burada temsilcilerin Şampiyonlar Ligi'nde olmamasından ötürü yalnızca Azerbaycan'ı inceleyeceğiz. Şimdi ilk olarak Hollanda'ya bakalım. Hollanda bu sezon Avrupa'da altı takımla temsil edilecekti. Bu hafta ise Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk takımları P S V Eindhoven'dı. Union Saint-Gilloise'ya üç bir kaybettiler kendi evlerinde ve herhangi bir ülke puanı kazanamadılar. Lige ise yirmi dokuzuncu sıradan giriş yapmış oldu P S V Eindhoven. İkinci temsilcileri Ajax'a geçtiğimizde onlar da Inter'e karşı sahadan iki sıfırlık mağlubiyetle ayrıldılar ve ligde otuzuncu sıraya yerleşmiş oldular. Tabii ki yeni ekranımızı size ön analiz videosunda aktarmıştım ancak yeniden bu videoda da kısa bir aktarmak istiyorum. İlgilendiğimiz ülkeyi sol üst köşede görüyorsunuz zaten, altıncı sırada Hollanda. Hemen sağında ise o hafta oynanan karşılaşmaların öncesinde ülke puanını görmektesiniz. Sağ panelde ise temsilcilerinin hangi kulvarda olduğunu mavi, turuncu ve yeşil renklerden ayırt edebileceksiniz. Elenen takımlar ise solgun renkte gözükecek ki birazdan zaten onu da fark edeceksiniz. Ülkeler sıralaması diye gördüğünüz sol panelde ise altıncı sıradan on birinci sıraya kadar olan ülkelerin kaç temsilcisi kaldığını ve ülke puanlarını, altta ise yirmi beş yirmi altı sezonu katkılarında o hafta oynanan maçların hemen ardından canlı olarak ülke puanına her takımın ne kadar katkı yaptığını görebileceksiniz. En alt panelde ise Ajax'ın örnek veriyorum bir sonraki hafta kiminle karşılaşacağını Şampiyonlar Ligi'nde o kısımda takip edebileceksiniz. Ortada ise zaten puan durumunu sizler de görüyorsunuz. Ajax'ın ardından ise Hollanda'yı geçiyoruz ve bir diğer ülke olan Portekiz'e bakıyoruz. Portekiz'de ise dört temsilci bu sezon Avrupa kulvarlarında yoluna devam ediyordu. Santa Clara sağ üst köşede görüyorsunuz, solgun renkte Avrupa'ya veda etmişti. Şampiyonlar Ligi'ndeki ilk temsilcileri Sporting ise dört bir ile Kairat'ı geçmeyi başardı ve kendisini ligde dördüncü sıraya atmış oldu şu an güncel sonuçların ardından. Ülke puanında ise bu sezon ülkesine bir nokta altı puanlık katkı sağladığını sol panelde yine görmektesiniz. İkinci temsilcileri olan Benfica'ya geçtiğimizde onlar ise Azerbaycan temsilcisi Karabağ'a karşı iki sıfırdan üç ikilik mağlubiyetle sahadan ayrıldılar. Bu sonuçla birlikte kendilerini yirmi dördüncü sırada buldular. Ülke puanına ise herhangi bir katkı veremediler. bir nokta dokuz puanlık katkıyla bu sezon zirvede bulunuyorlar Portekiz adına.
Şimdi geçelim bir diğer ülke olan Belçika'ya. Belçika'nın ise üç temsilcisi Avrupa kulvarlarında yoluna devam ediyor. İlk Union Saint-Gilloise'ydı. Onlar galibiyetle bu haftayı tamamladılar. sıfır nokta dört ülke puanı katkısı verdiler ve ligde beşinci sıraya oturmuş oldular. İkinci temsilcileri ise Kulüp Brugge'du. Onlar da Monaco'yu dört bir ile geçtiler ve sıfır nokta dörtlük ülke puanı katkısı da onlar sağladılar. iki nokta dörtlük sezon katkısıyla yollarına devam ederken ikinci ekipleri ise Union Saint-Gilloise bir nokta altı puanlık katkı sağlamayı başardı. Kulüp Brugge ligde şu an üçüncü sırada bulunuyor bu hafta oynadığı mücadelenin ardından. Genk ise Avrupa Ligi'nde bir sonraki hafta mücadelesine çıkacak. Bu bilgiyi de paylaşalım. Şimdi Belçika'nın ardından geçelim bize. Bizim ise üç temsilcimiz bildiğiniz gibi aktif olarak yoluna devam ediyordu. İlk temsilcimiz Galatasaray maalesef Şampiyonlar Ligi'nde bizleri hayal kırıklığına uğrattı diyebiliriz. Frankfurt deplasmanında sahaya çıkan Sarı Kırmızılılar bir sıfır öne geçmesine karşın maçı beş birlik skorla mağlubiyetle tamamlamış oldu. Bu sonucun ardından da kendimizi ligin en alt sırasının bir üst basamağında otuz beşinci sırada bulmuş olduk ve herhangi bir ülke puanı kazanamadık. Belki de fikstürümüz içerisinde bir puan hedefleyebileceğimiz bir karşılaşma olarak düşünebilirdik. Birçok kişi de üç puanı bekliyordu belki bu maçtan, ancak maalesef oyun olarak hiç bunu vaat etmediğimizi söyleyebilirim. Frankfurt'un oyununu da çok beğenmedik ancak bu noktada skorun ne kadar değerli olduğunu sizler de görüyorsunuz. Galatasaray'ın alamadığı puanla birlikte Şampiyonlar Ligi haftasını puansız olarak tamamlıyoruz. Fenerbahçe haftaya sahaya çıkacak. Samsunspor ise Konferans Ligi'nde daha sonra mücadelesini oynayacak. Bu sezonki katkıları da sol alt kısımda görüyorsunuz. Galatasaray bir nokta ikilik puan katkısıyla zirvede bulunuyor Türkiye adına. Bizim ardımızdan hemen geçelim en yakın takipçimiz olan Çekya'ya. Onların dört temsilcisi yoluna devam ediyordu. İlki ise Slavia Prag. Bodo Glimt karşısında iki sıfır öne geçmelerine karşın sahadan iki ikilik beraberlikle ayrıldı Slavia Prag ve bu sonuçla birlikte sıfır nokta iki ülke puanı katkısı almış oldular ülkeleri adına. Lige ise yirminci sıradan dahil oluyorlar. bir nokta dörtlük de ülke puanı katkısını bu sezon sağlamış oldular. Victoria Pilsen, Sigma ve Sparta Prag ise daha sonra mücadelelerine çıkacaklar. Çekya'nın ardından ise Yunanistan'a bakalım. Onlar da bu sezonun flash ülkesi konumundalar ve dört temsilciyle yollarına devam ediyorlar. İlki Olympiakos, Pafos'a karşı neredeyse seksen dakika bir kişi fazla oynamasına rağmen sıfır sıfırlık beraberlikle kendi sahasında bir puan almış oldu ve sıfır nokta iki ülke puanını Yunanistan hanesine yazdırdı. yirmi birinci sıradan da Şampiyonlar Ligi puan durumuna katılmış oldu Olympiakos ve bir nokta dört puanlık katkıyla da ülkesi adına zirvede bulunuyor. Diğer temsilcileri ise sonraki haftalarda karşılaşmalarına çıkacaklar. Yunanistan'ın ardından ise geçelim şimdi Azerbaycan tarafına. Azerbaycan'da ise yalnızca Azerbaycan'ı inceleyeceğiz. Çünkü diğer ülkelerin herhangi birinin Şampiyonlar Ligi'nde bu hafta temsilcisi yer almıyordu. Aktif takım sayısı ise Azerbaycan'ın yalnızca Karabağ'ydı. Karabağ Benfica'ya karşı mükemmel bir oyunla iki sıfırdan geri dönüşe imza attı. üç iki kazandı. Karabağ'ın Şampiyonlar Ligi tarihindeki ilk galibiyeti olduğunu da söyleyelim. Umuyorum ki bu iyi oyun Karabağ adına devam eder. onuncu sıradan Şampiyonlar Ligi puan durumuna giriş yapmış oldu Karabağ ve sıfır nokta beş ülke puanı kazandırdı Azerbaycan'a. Bu puan neden değerli onu az sonra konuşacağım. Ancak bu sezonki katkılarında üç nokta yirmi beş puanla zaten zirvede bulunuyordu Karabağ ama üstüne koyarak devam ediyor. Tek başına yoluna devam edecek. Burada Macaristan, Sırbistan, Slovakya, Slovenya ve Ukrayna'nın Şampiyonlar Ligi'nde temsilcisi yok. Bunu tekrar hatırlatayım. Şimdi genel puan durumuna bakacağız. Genel puan durumunda görselde gördüğünüz tabloyla haftayı açmıştık. Ancak tablo yeni haliyle bu şekle bürünmüş oldu. Maalesef biz herhangi bir ülke puanı kazanamadık. Hemen üstümüzdeki Belçika sıfır nokta sekizlik bir yükselişle farkı yine açmaya devam ediyor. Onun üstündeki Portekiz sıfır nokta dört puan kazandı. Önümüzdeki yıl en yakın rakibimiz olacak Hollanda ise herhangi bir ülke puanı kazanamadı. Arkamızda bulunan Çekya sıfır nokta iki, onun arkasındaki Yunanistan ve Norveç de yine sıfır nokta ikişer puan almayı başardılar. Azerbaycan burada yirmi altıncı sıradaydı, yirmi beşinci sıraya yükseldi. Slovakya'nın da üzerine çıktığını söyleyelim. Karabağ'ın almış olduğu bu galibiyetle birlikte Azerbaycan sezonu yirmi dokuzuncu açmıştı. yirmi beşinci sıraya kadar yükselmeyi başardı. Bakalım bu yükseliş nereye kadar devam edecek? Bunu da hep birlikte göreceğiz. Ancak bizim adımıza Galatasaray'ın puan veya puanlar alamaması oldukça kötü oldu. Bunu da zaten hafta hafta konuşuyor olacağız diyelim ve videomuzu bu noktada sonlandıralım. Yeni tasarımla alakalı yorumlarınızı, düşüncelerinizi lütfen bizlere iletin. Eksik ya da yanlış gördüğünüz noktalar olursa bunları paylaşın ki bu konuyu daha da iyi bir hale getirebilelim. Sunumun bu hale gelmesinde emek veren Doğukan'a ayrıca teşekkür ederim. Sizler de teşekkür adına bir beğeni bırakmayı lütfen ihmal etmeyin. Ayrıca kanala abone değilseniz de abone olarak bizlere destek sağlayabilirsiniz. Herkese mutlu geceler diliyorum. Sıradaki videolarda görüşünceye dek hoşça kalın efendim. Kendinize iyi bakın.